Aydın'ın Efeler ilçesi Batı Gazi Bulvarı'nda hizmet veren Kale Motor ve Aurora Fabrika Satış Mağazası yaptığı kampanyalarla motor tutkunlarına büyük kolaylıklar sunuyor. İşletme sahibi ve Aurora Fabrika Satış Mağazası'nın müdürü Cihan Kaya, motor alımını daha erişilebilir hale getirmek için çalıştıklarını belirtti. Cihan Kaya, geçmiş dönemlerde motor ve bisiklet sporuyla ilgilendiğini belirtti.
Ortalama Ekim'den beri bu işteyiz ama daha öncesinde zaten geçmişimiz bulunmakta. Motor ve ayrıca bisiklet sporlarıyla ilgili iki teker merakımız oradan gelmektedir. Ekim ayında ilk mağazamızı açtık Adnan Menderes Bulvarı'ndaki. Şu anki bulunan Batı Gazi Bulvarı'ndaki şubemiz ise ortalama 2 aydır açık bir şekilde faaliyettedir.
Kaya, herkese uygun çeşit çeşit modelleri bünyelerinde bulundurduklarını ifade etti.
Şu anlık 50 cc'den başlayıp 250 cc'ye kadar tüm modeller elimizde stok olarak devam etmektedir. Benzinli ve elektrikli olacak şekilde iki modellerimiz bulunmakta. 3 tekerlekli elektrikli grubumuz bulunmaktadır. Yarış motorları, maxi skuterlar, normal şehir skuterları gibi tüm seçenekler şu an elimizde mevcuttur. Marka olarak şu an zaten Aurora'nın fabrika satış mağazasıyız. Ayrıca Nano'nun fabrika satış mağazası, Meka, Yuki, Watch, Benda, ST-Max, ayrıca Kral motorunda bayisiyiz.
Satış sonrası oluşan arızalarda Kale Motor her zaman yanınızda.
İlk önce şöyle, müşteriyle ilk biz muhatap oluyoruz. Yani olan problemleri kendi bünyemizde hallediyoruz. Daha sonra serviste muhatap ettiriyoruz. Olası bir problemlerde gerektiği kadar kendi bünyemizden bile destek veriyoruz bu durumda. Yani hiç kimseyi mağdur etmiyoruz bu durumda.
Fiyatlar nasıl motorlarda?
Ortalama benzinli gruplar 45 bin liradan başlıyor, 400 bin liraya kadar devam etmektedir. Elektrikli grubunda ise ortalama 25 bin liradan başlayıp 45 bin ve 70 bin lira bandında 3 tekerlekli olacak şekilde fiyatlar değişkenlik göstermektedir. Ödeme seçeneklerde nakit alımlarda kampanyamız %10 indirim uygulanmakta. Ayrıca kredi kartı satışlarında vade farksız 9 taksit imkanımız bulunmaktadır.
Aydın'da diğer illere göre motor kullanım oranı az ancak Kale Motor'un ödeme kolaylığı sayesinde bu oran yükselecek.
Şu an için Aydın'da motor kullanımı ortalama %3 civarında, yani en yakın şehirlerimizden Manisa'da ise %20 civarında. Zaten bizim öngördüğümüz ortalama 2 sene veya 3 sene değişkenlik gösterebilir. Aydın'ın da Manisa seviyesinde motor kullanım artacağını öngörmekteyiz. Ondan dolayı zaten biz bu işe başladık ve Aydın ilinde ve daha doğrusu Ege'de en iyi hizmet verecek şekilde olmak için çalışmalarımız devam ediyor.